Herkesin merak ettiği bir soru. Acaba bu dönemde nasıl beslenmeliyiz? Ne yersek bağışıklık sistemimiz güçlü olur ve hastalıklardan korunuruz. Tabii ki bu dönemde ciddi bir virüs tehlikesiyle karşı karşıyayız. Dünya olarak ve ülke olarak. Ancak bu noktada alabileceğimiz bazı önemli önlemlerle gerçekten kendimizi hastalıktan uzak tutabiliriz. Burada önlemler aslında birkaç gruba ayrılıyor. Bence en önemlisi beslenmeden bile önce gelen hijyen kuralları. Yani ilk hedefimiz vücudumuza virüsün nüfuz etmesini önlemek olmalı. Ancak buna rağmen çok dikkat etmemize rağmen ellerimizi düzenli yıkamamıza, kişisel hijyenimize dikkat etmemize, insanlarla aramıza mesafe koymamıza rağmen bir şekilde virüse maruz kalabiliriz. İşte bu noktada da bağışıklık sistemimiz devreye giriyor. Eğer güçlü bir bağışıklık sistemimiz olursa vücudumuza giren pek çok virüs ve bakterinin üstesinden gelebiliriz. Peki ne yiyelim, ne içelim? Öncelikle tek bir besin maalesef yok bizi son derece böyle sağlıklı yapacak. Çünkü neden? Bizim besinlerden almamız gereken binlerce farklı öğe var. Ve ne yazık ki bu binlerce farklı öğeyi içeren tek bir besin yok. Her bir besin grubu bu öğelerin bazılarını içeriyor. Dolayısıyla bize düşen görev de bu besin gruplarından düzenli bir şekilde tüketmek olmalı. Nedir bu besin grupları? Örneğin meyve sebze grubu. Meyve sebze grubu günlük beslenmemizde olması lazım. Sebze yemeği yiyebiliriz, salata yiyebiliriz, günde birkaç porsiyon meyve yiyebiliriz. Ancak burada da dikkat etmemiz gereken şey şu. Hep aynı tür meyveleri yemek doğru değil. Örneğin portakal yiyorsunuz. Evet, çok faydalı ama her gün 3 tane portakal yemek yerine portakal, kivi, çilek gibi farklı renkte meyveleri ve tabii ki sebzeleri tüketmeniz gerekiyor. Yani her besin grubundan tüketmemiz gerektiği gibi grup içi çeşitlilik de yapmak gerekiyor. Dolayısıyla birinci grubumuz meyve sebze grubu. Diğer grubumuz et, tavuk, balık, yumurta grubu. Bu grupta da çok ciddi anlamda protein var, demir var, B12 var ve daha birçok vitamin ve mineral var. Bunların her biri bağışıklık elemanlarımıza, sonuçta bunların her biri birer protein, önemli bir rolü var. Dolayısıyla et grubundan da yeterli miktarda almak gerekiyor. Ekmek ve tahıl grubu vücudun en temel enerji kaynağı olan karbonhidratları içeriyor. Bağışıklık hücrelerinin kullandığı karbonhidratları içeren bir grup bu. Dolayısıyla bu gruptan da yine uygun miktarlarda tüketmemiz gerekiyor. Bir diğer grubumuz da süt grubu. Süt, yoğurt, ayran, kefir gibi yine bu grubun da bağışıklık için olmazsa olmaz önemli faydaları var. Bu dönemde en çok gözlemlediğim şey şu: kişiler fazla besin tüketimine yöneliyor. Yani ben çok gıda tüketeyim ve hasta olmayayım.
Diyor. Bu çok doğru bir yaklaşım değil. Çünkü fazla gıda tüketimi maalesef bağışıklık sisteminizi kuvvetlendirmez. Hatta fazla kilolu olmak ve bu dönemde hareketsizliğe de bağlı olarak alınacak fazla kilo bizim bağışıklık sistemimiz üzerinde bir yük olacaktır. Dolayısıyla bu dönemde benim size tavsiyem sağlıklı ve besleyici yiyecekleri makul porsiyonlarda ve belli bir çeşitlilik içerisinde tüketmeniz, mümkün olduğunca hareketlilikten de vazgeçmemeniz gerekiyor. Hepinize sağlıklı, virüssüz, mutlu bir hayat dilerim.